Evet, bugün evde yapacağımız basit egzersizlerin beş tanesini daha göreceğiz. Bu beş tanenin ilki squat pozisyonu. Herkesin de hemen hemen bildiği bir harekettir bu. Ayaklar omuz genişliğinde açık, dizler bükülü olacak. Dirseklerden bükülü bir şekilde yere oturup kalkıyoruz. Oturup kalkıyoruz. Bütün vücudu çalıştırarak üst kas, alt kas gruplarımızı çok iyi bir şekilde ısıtıp güne zinde bir şekilde başlayabiliriz. Bunu yaparken nefesinizi al, ver şeklinde düzgün ritmi ayarlayarak kendi ritminizi oluşturarak devam edebilirsiniz. Evet, ikinci hareketimiz yan cephe pozisyonunda vücudumuzu gergin tutarak alt ekstremite gruplarımızı gererek ve kaldırarak kuvvetlendirme çalışması. Yan cephe pozisyonumuz, elim yerde, ayaklar gergin bir şekilde, karşıya bakacak şekilde duruş yapıyorum. Üste kalan ayağımı yukarı kaldırarak vücudumun gerginliğini bozmadan, evet, bütün alt ekstremite gruplarımın hepsini çalıştırarak vücudun gerginliğini sağlıyorum. Aynı şekilde pozisyonu öteki tarafa da, bu sefer sol kolum yerde, sağ kol yanda, aynı şekilde kaldırarak ayak, kalça gruplarımı çok iyi bir şekilde çalıştırıyorum. Evet, üçüncü ve dördüncü hareketimiz mat üstünde bank pozisyonu alarak yapacağız arkadaşlar. Bank pozisyonu alıyorum. Eller omuz genişliğinde açık. Ayaklar arasında dört beş parmak kalacak şeklinde açık. Ayaklarımızı geriye doğru gerdirme çalışması. Ayaklarımı kalçadan ileri doğru gerdiriyorum sırayla. Sol, sağ, sol, evet, sağ. Gerdirme çalışması. Bu çalışmalarda kalça, bel, omurga eklemindeki kas gruplarını kuvvetlendiriyorum. Bir sonraki dördüncü çalışmamız yukarı tekme çalışması. Ayağımı dizdi, dizleri bükülü pozisyonda yukarı doğru kaldırarak yukarı tekme çalışması. Gene sağ ve sol ayağı yukarı doğru kaldırarak hareketi tamamlıyorum. Bu yaptığımız çalışmaları set olarak on, on tekrar üç set şeklinde yaparsanız güne zinde bir şekilde başlayabiliriz.
Evet çocuklar, son hareketimiz, beşinci hareketimiz duvarda şınav pozisyonu. Bu hareketi yaparken yerde yaptığınızdan daha basit, daha kolay ama vücudun dengesini sağlayan bir harekettir. Hareketi yaparken duvara karşı durduğunuzda eller omuz genişliğinde açık, ayaklar omuz genişliğinde açık, yerle otuz derece pozisyon alarak duvara yaklaşıp ve kendinizi geriye doğru iterek pozisyon alma çalışması. Bu hem vücut kuvvetinizi hem de dengenizi daha iyi sağlamanızı sağlar. Bugünlük bu kadar. Herkese iyi zinde günler diliyorum.